Arkadaşlar merhaba. Macit abiyle Odin teknesinde Odin Team olarak katılacağız bu sene yarışmalara. Güzel iki tane balık aldık. Bir tanesini alıkoyduk, bir tanesini de saldık. Şimdi çok farklı bir fantezi deneyeceğiz. Bunu denememizdeki sebep elimizdeki takıma güveniyor olmamız arkadaşlar. İlk önce makineyi tanıtayım size. Bu Penn Fathom 25 arkadaşlar. Ben sol kolunu kullanıyorum. Çift viteslidir ayrıca. Kamış da Yuki'nin kamışı. Çok severek kullandığımız bir kamış. Yuki Nuba Float. En önemli özelliği de şurada No Limit yazması. Ben bununla 60-70 kiloya kadar bir balık çıkaracağıma inanıyorum. Takımımız 38'lik ip arkadaşlar bu arada. 0.38 trançada kullandığımız ip. Sadece lideri 80 libre kullandım. Normalde trançada da 50-60 libre kullanıyorduk. Bakalım <laughs> videonun sonunda inşallah zafer bizim diyebileceğiz.
Sol iskele yap, sol iskele.
Tamam.
Takımı topla Mehmet.
Kaldır.
Bu video.
Neredesin?
Şu takımı çeksene şuradan. Şunu çek, şunu çek, şunu çek.
Takımı al. Takımı al.
Memo Allah aşkına video aç ya.
Bir dakika abi, telefon arıyor.
Al şundan çek.
Macit abi.
Ha?
Adamların üstüne doğru gitme. Sağa doğru git.
Tamam.
Takım.
Evet, kayıttayız. Bahsettiğimiz ince takım.
Yan çek kardeşim. Videoyu yan çek. Videoyu yan çek. Aynen. Evet arkadaşlar. Bir fantazim vardı. Macit abi. Sancak yap abi. Adamların üstüne gitme.
Tamam.
Balık oradan geliyor.
Ben 25 çıklık Yuki Nuba No Limit. Bakalım gerçekten No Limit mi göreceğiz. Oo! Çok güzel. Evet Majda böyle. Alalım bunu buraya. O kadar. O kadar.
Evet, videoları parça parça çekiyoruz. Çok uzun sürecek çünkü. İnce takım.
Tolga bu balığı al. Yemleme başladı. Balık keser şimdi. Evet Tolga, nasıl durum?
Abi durum çok keyifli her şeyden önce. İnat ettik. İnşallah o da inat etmez. Artık yani. Bu arada güzel balık. Hani ufak değil. Onu da söyleyeyim.
Kaç metrede şu anda sence?
Abi 60-70 de olabilir.
Ama ben bir su doldurayım mı Tolga'ya içiyor.
Şimdilik yayını kesiyorum. Daha vaktimiz var. Tekrar görüşeceğiz.
Bu en büyüğü değil mi?
Güzel balık.
Evet.
Yan çeksen abi sana zahmet be.
Evet Tolgacığım konuş.
Abi bir hayalimiz var dedik. Ne dedik? Pen 25 dedik çıkrık. Çıkrığımızı gösterelim. Ve Yuki Nuba No Limit dedik. Tabii bunu No Limit derken boşuna söylemedik. Dükkanda satış esnasında söylüyoruz. Bu kamış No Limit diye tabii insanlar görüp pek Orkinos alacağına inanmıyorlar ama şu an gördüğünüz gibi takımın ucunda hala iğnemiz. Bu arada Bir kişinin almasının mümkünatı yok. Onu da söyleyeyim. Yani tamamen ekip işi, kaptanından çekenine kadar.
Tamamen ekip.
Çok güzel bir av oldu. Çok da güzel balık tabii. Büyük takımlardan ziyade ince takımla aldığımız balık daha büyük geldi.
Kesinlikle.
Şu an aynen abi, elimize belimize sağlık.
Elimize sağlık.
Bu ekip Odin Team bu arada. Çeşme'de görüşeceğiz. Görüşeceğiz.